Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile sizlerleyim arkadaşlar. Videomu geçmezden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olup bildirimleri açık tutmayı ve bol bol yorum yapmayı unutmayın. Güzeller güzeli Ayça Ayşin Turan'ın Tbt fotoları yayınlandı arkadaşlar. Ben de bu fotoları sizler için hemen videomda düzenleyip kanalımdan paylaşıyorum. Umarım videonu beğenirsiniz. Arkadaşlar, Ayça Ayşin Turan'a dair kanalımdan her şeyi paylaşıyorum ve paylaşmaya da devam edeceğim. Bunun için kanalıma destek olmayı, abone olmayı, yorum yazmayı, beğen düğmesini basmayı unutmayın. Diğer videolarımızda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Kanalımı izlemede kalın.